Panel gönderiyoruz. Sizlere 4 renk seçeneğimiz var dedik. Hasırımız var, sarımız var, beyazımız var, grimiz var. İstediğinizi sipariş verebilirsiniz. Kargo parası ödemiyorsunuz. Bakın ihtiyacınız kadar sipariş verebilirsiniz. Yani bana 15 metrekare lazım diyorsanız 10 tane sipariş vereceksiniz. Evinin, odanın, salonunun boydan boya bütün uygulamasını yapacaksınız. Şimdi az önce de söyledim. Ne dedim? İş yerlerinizde de çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Yeni dükkan açıyorsunuz. Ya dükkanı güzelleştirmem lazım. Müşteriye güzel gözüksün diyorsun. Restoran açıyorsun veya herhangi bir dükkan açıyorsun. İçeriye dekor yapmak lazım. Ne yaptıracaksın? Ustayı aradığında usta geliyor, şöyle bir bakıyor. Abi diyor şuraya şunu yapalım, buraya bunu yapalım. Tamam kardeşim, ne tutacak? Hesabı bir koyuyor ortaya. En az 80-100 bin lira para çıkıyor cebinden. Bak usta yevmiyesi 3 gün 4 gün usta çalıştırsan 8-10 bin lira para verirsin usta yevmiyesi. Ama biz diyoruz ki buna gerek yok. Kendin al, kendin yap. Bakın ürünümüz suya dayanıklı, rutubete ve neme dayanıklı. Uygulaması çok kolay. Arka taraftan yapışkan bantını söküyorsun. Tık, saniyeler içerisinde uygulamasını yapıyorsun. Boyanabilir. Yani bunu bu sene yaptım bu renkte, sarı renkte. Dedin ki seneye bunu ben yeşile boyamak istiyorum, pembeye boyamak istiyorum. İstediğin renge boyayabilirsin, boyanabilir. Aynı zamanda silinebilir. Üzerine herhangi bir şekilde leke olursa, bir şey dökülürse veya zamanla işte dumandan, isten dolayı kararırsa, sararırsa çok rahat bir şekilde saniyeler içerisinde silerek tertemiz hale